Soñé, no perdamos el tiempo, pam, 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 pam. Hey, mama, hey, mama, hey.
Hepinize merhaba.
Ben Kemal.
Ben de Buğra. Arkadaşlar öyle geziniyorduk. Paranormal olay videosu çektik. Dönüşün bildiğiniz gibi Kıbrıs Gazimağusa'dayız. Harabe gördük. Yani hiç hep görüyorduk ama giremiyorduk. İnşaat nedeniyle kapısını açmışlar. Biz de sırf sizin için arkadaşlar oraya izinsiz girdik. Şu an yeni çimento da var. Gel göster. Ulaş. Bildiğiniz gibi yeni kameraman Ulaş arkadaşlar. Bakın. Gel yaklaştır, yaklaştır. Çimento yeni. Yeni inşaatçılar girdi.
İsmimizi yazak mı? İsmimizi yazalım. Adam ki kim bizi nereden tanıyacak?
Tamam hadi. Videoyu durdurma ama devam ettir. Ben yazıyorum.
Ben taşla yazacağım.
Ben elimle. Ama elimde kalırsa hayır.
Bana taş.
Özür dilerim arkadaşlar. Burayı sansür Kemal.
<laughs>
Evet arkadaşlar. Kameraman Ulaş ve ekibin diğer kalanları Arda Tatarlar Buğra.
Nova Cyprus mu yazsaydık keşke. Şuraya Nova Cyprus yazalım.
Bir şey değil. Hadi ya ver. Ben yazarım. Arkadaşlar bu da sizin için.
Çekilirsen görecekler.
Bir dakika yazayım da sonra göster.
En üst kata çıkar mı?
Getir göster.
Evet arkadaşlar, kanalımızı her yerde adını yansıtmamızı istedik.
Basma. Devam edelim.
Bir dakika gel. Ver kamerayı ver. Bir dakika arkadaşlar. Size burayı göstermek istedim.
Orayı da biz de görmedik. Daha yeni girdik hemen videoya.
Gördüğünüz gibi. Yeni girdik hemen videoyu açtık. Ulaş'ın dediği gibi.
Arkadaşlar burada kamera süremiz bitebilir. Üzgünüz bu arada. Yeni kamera almaya çalışıyoruz. Bu için sizden özür dileriz. Hadi yolumuza devam edelim. Süresinin bitmesine çok az kaldı.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Az önce video durdu. Onun için özür dileriz. Ama o videoyla bu videoyu birleştireceğiz. Gör. Oh my god. Çok güzel bir yer.
İlk video.
Oh my god.
Gelin.
Arkadaşlar bence önce alt katı inceleyelim.
Hayır hayır gel.
Gel.
Arkadaşlar süper bir yer. Tarihi bir yer. Kıbrıs'a gelirseniz yorumlara isminizi, numaranızı arkadaşlar yazın.
Muhtemelen girdiğimiz şu an yasa dışı bir şey. Ve
Evet arkadaşlar çünkü girmeyiniz falan vardı ve burası hep kapalıydı. Biz arkadaşlar inşaat dolayıyla kapısı açıldı dediğim gibi ve öyle giriyoruz.
Ve arkadaşlar lütfen.
Galiba inşaatçı var arkadaşlar. Gel bak. Arkadaşlar şu an var ya.
Temiz.
Gel.
Çok güzel yer.
Arkadaşlar like atıp abone olmayı lütfen unutmayın.
Dışarıdaki insanlara gözükmeyin.
Da belirtecek.
Dışarıdaki insanlara belirtme.
Oradan takip
Arkadaşlar biz sizin için bakın neler yapıyoruz. Siz de bir şeyler yapın lütfen bizim için.
Evet arkadaşlar, oraya göstereyim. Evet arkadaşlar. Hemen şu yol devam ediyor. Oraya bir bak.
Bence gitmeyelim, inelim yere, hiçbir şey yok.
Aynen.
Oha, daha ne yok? Şuraya bak.
Aşağı iniyor mu?
Gel gel, şuraya bak.
Kazım gerek yok, gel Ulaş gel.
O arabaya da girelim.
Tamam ilk bura.
Ne harabesi oğlum? Durun şunların içine bakayım.
Hem alttan gidiş vardır oraya.
Aynen.
Muhtemelen pencere buralar. Evet arkadaşlar, az önce geldiğimiz yer.
Hadi Ulaş gel. Arkadaşlar lütfen like atıp abone olmayı ve yorumlarınızda bize yapmamızı istediğiniz yerleri belirtmeyi unutmayın.
Sizin için gizli gizli yerlere giriyoruz.
Evet arkadaşlar. Ve arkadaşlar Kıbrıs'a geldiğinizde Bir şey değil.
Kazım çok arkadaşlar lan. Arkadaşlar deme.
Biraz fazla arkadaşlar oldu ama. Ve Kıbrıs'a geldiğinizde numaranızı yorumlara belirtirseniz sizi de buraya götürürüz. Galiba yeni inşaatçı gelmiş olabilir.
Kimse yok. Psikolojinizi bozmayın.
Aynen. Motivasyon.
İçerisi çok aydınlık ha. Burası karanlık.
Çünkü burada hiç güneş almıyoruz.
Böyle leş gibi çimento.
Hep eskiden ama bak dökülüyor artık merdivenler.
Leş gibi çimento.
Mesela bak buraya tutun kırılır orası. Bu sular. Arkadaşlar duvarlar hep su kaçırıyor. Yine arkadaşlar.
Bence nem.
Beyler diyelim artık.
Hayır, Bayanlar da izliyor olabilir.
Bayanlar.
Bir şey değil, biz şimdilik beyler diyelim.
Aynı yere çıkıyor, aynı yere çıkıyor.
Basma basma Buğra basma.
Adamlar emek vermiş.
Dumlupınar, Dumlupınar. Dumlupınar eski çanta, en eski çantalar.
Aynen ben bu... Yo bu dip karpas.
Şu an göt oldu.
Evet lan. Galiba. Gelin.
Evet arkadaşlar, burada bir şey yok.
Manzarayı gösterelim.
Oo, bura alt kata bir iniş var arkadaşlar.
Süper bir yer arkadaşlar. Göster.
Yani tavsiye ediyoruz.
Oraya biraz sonra gideceğiz.
Bak arkadaşlar.
Burası herhalde su yeri gibi.
Hayır hayır top. Buradan arkadaşlar topu yerleştiriyordular. Ve buradan hep top atışları yapılıyordu. Kem kem. Burasıydı şey.
O kapı.
Bak burada kapı var. Gel.
Arkadaşlar ilk buradan geldik. Kapı vardı. Sonra geri döndük. Başka taraftan kırdık ve girdik.
Arkadaşlar şu an neredeyse tarihi yaşamış gibi hissediyorum.
Aynen.
Çok eskilerden kalma arkadaşlar. Yakında
Duygulandım lan biraz.
Ve Kıbrıs'ta daha çok tarihi eserler var. Bunlar gezmemizi, görmemizi
Az önce geldiğimiz yerde şöyle bir kapı vardı.
Evet.
O yüzden girmedik.
Görmemizi istiyorsanız
Kazım buraya bir şey yapılıyor. Gel.
oradan bir...
Çimento dökülecek büyük ihtimal orayı kapatmak için bak.
Bence de.
Aynen.
Neyse adamların
Gel.
Hele buradaki yerleri restore edilecek diye.
adamlarını bozma. Buradan yolumuza devam edelim.
Arkadaşlar bana göster. Arkadaşlar burası Türkiye'de kalıyorsanız veya başka bir yerde gelip gezmeniz gerekiyor. Bir aya kalmaz zaten açılır.
Türkiye'de değil, Kıbrıs'ta.
Yani muhtemelen turistik bir yer.
Hayır, Türkiye'de de kalıyorsa gelip gezebilir.
Ve buraya ilk biz girmedik demeyiz.
Gel.
Bakın hatta burada ışıklandırma yapmışlar.
Bence burası bir şey olacak.
Yeni açılacak arkadaşlar burası.
Otel gibi bir şey olacak bence burası.
Otel değil, tarihi eser. Yazılar falan olacak. Gel Ulaş, buradan oraya gittik.
Normal gitmedik oraya.
Oraya gerek yok, çıkış var.
Gitmedik oraya.
Bakmadan bilemeyiz ama.
Nereye gidecektik?
Şimdi buradan gelin, buradan. Oradan.
Yukarı çıkın şey mi yapacak?
Arkadaşlar burada bir şey buldum, iki dakika. Hemen bir ona bakalım.
O ne? Kırmızı.
Aa, kırmızı bir şişe.
Gösterme istersen.
Sonra göstermeyelim.
İçinde ne var yalnız o? Bir dakika bırak.
Su şişesi. Spreyle boyamışlar.
İçi boş. Yeni içilmiş, içinde su vardı.
Buradan gelmedik mi?
Buradan geldik de yukarı çıkacağız geri.
Bu.
Aman yukarı çıktık.
Bir dakika, çok karışık bir yer arkadaşlar. Aynen girdiğimiz yer burası.
Burada.
Buradan.
İsmimizi yazmasak bulamayacaktık.
Aynen ha.
Gelin Kemal.
Nerede?
Gelin yukarı çıkıp araştıralım.
Arkadaşlar muhtemelen burası görünmüyor. Kimde diğer telefon flash açsın. Görünüyor mu?
Görünüyor.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kesin eskiden kalma ya kapının şeyi ya da bir tuzak olabilirdi bu.
Pastan dökülecek yani.
Evet bak örümcek ağını göster. Örümcek ağını.
Arkadaşlar biliyorsunuz bunun bir alt katı hendek.
Yani eskiden
Arkadaşlar alt katı da var ama büyük ihtimal inilmiyor. Onun için hiç denemedik biz orayı.
Venedikler yaptı sanırım burayı, öyle değil.
Yok, Osmanlılar yaptı.
hayır.
Hayır, bunu Osmanlı yaptı mı?
Hayır, bu kale çok eski. Osmanlılar yaptırmadı.
Arkadaşlar 1900'lerden falan kalma bu.
1900'ler mi?
Bile var.
Ne 1800 oğlum, 1200'lerden.
Kaç dakikası kaldı videonun?
Abarttım biraz Ulaş.
Bir onun kaç dakikası kaldı?
20.
Tamam, hemen devam ediyoruz arkadaşlar.
20 dakika.
İlerideki şeylere gideceğiz. Harabelere.
Gördün kaç?
He, devam edelim.
4-5 tane video sildim. Video silince çok artıyor. 20 dakika var.
Hadi. Arkadaşlar bu arada kameramız kötüyse lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Yeni bir kamera alma çabasındayız. Para biriktiriyoruz.
Arkadaşlar lütfen bakın lütfen. Bir dakika dur. Şu an durun. Bakın bekliyorum. Like atıp yorumlarınızı bize yazın.
Ve bu arada buradan bir çıkış var.
Lütfen arkadaşlar.
İsterseniz bunu kullanabiliriz. Buradan bir çıkış var. Ama bu bizi kale içine götürüyor. Kale içinden de eve döneriz. Daha iyi olur. Hem gezmiş oluruz.
Şuraya çeşme yapacaklar bakın.
Evet ne güzel.
Kertenkele baksana baksana baksana.
Arkadaşlar bana göster.
Her gittiğimiz yerde kertenkele var.
Arkadaşlar bugün herhalde bu 10 tane falan kertenkele gördük. Ne oluyorsa bugün herhalde çiftleşme dönemi falan.
Aa, baba baba.
Bir tane daha var arkadaşlar. Ulaş çabuk oradan git gösterebilirsen. Neyse gel gel gel.
Evet arkadaşlar, burada inşaatçıların kaldığı ortam var.
Buraya girebilir miyiz içeride bir?
Bence buraya gelirsek.
Ha, o gördüğümüz yer arkadaşlar.
Ha, aynen buradan çıkıyor.
Ha, burada inşaatçı vardı. Kim? Biz zaten oraya git. Doba, oraya gidelim.
Çift mağaza ne?
Çifte mağazalar.
Şehitlik.
Tamam o zaman gidelim.
Şehitliği.
Bunun başlığını bu yapacağım. Tamam.
Bence girmeyelim.
Beyler. Çifte Mazgalar şehitlik.
Ve eğer bir tane
Bakın.
Arkadaşlar.
adam çıkarsa bana bırakın ha. Tamam, kaçmayın.
Şurada.
Sakın kaçmayın.
Hayır, kesinlikle kaçmak yok. Videomuzu çekiyoruz.
Evet.
Bilgilendiriyoruz. Arkadaşlar bir şehitliğe giriyoruz. Şehitlerimize Allah rahmet eylesin.
Aynen.
Durdurdun da değil mi?
Bizi korudular.
Evet arkadaşlar, biz şimdi burada olmamız o şehitlerin yüzünden.
Tabii ki de ilk başta Mustafa Kemal Atatürk'e teşekkür ederiz.
Evet.
O.
O her zaman kalbimizde.
Mustafa Kemal Atatürk'ün de artık değerini unutanlar var. Onlara da diyecek bir şeyimiz yok.
Evet. Onlara da bir tavsiye. Burayı unutmayın lütfen. Evet. Buradan Mazgalar Şehitliği.
Arkadaşlar Kıbrıs Mağusa dediğim gibi bak üçüncü diyorum arkadaşlar.
Gece gelelim mi buraya? Şurası muhtemelen askeri kulübeydi.
Numaranızı bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Şu an
Arkadaşlar numaranızı yorumlara belirtin. Mağusa'ya gelirseniz ya da Girne falan. Mağusa'ya geldiğinizde arkadaşlar bize yazın. Biz sizi buraya getirelim, gezdirelim.
Kuyu.
Kuyu arkadaşlar burası.
arkadaşlar bence buraya gelelim. Şehitliğimize dua okuyalım.
Evet. Dua bilen var mı beyler? Ben biliyorum. Sen öldüler lan. Hadi hadi gel ulan.
Bekleyin.
Sağ ayaklandır, sağ ayaklandır, sağ ayak.
Çocuk mu? Kamerayı versene bana.
Arkadaşlar burada 5.
Kamerayı kapatın.
numara. Hani sanırım şu arkadaşlar.
Bir şey değil. Bir dakika dur kanka. Arkadaşlar bakın. Gazi Mağusa çifte Mazgallar şehitliği. Yazıları okuyun. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 5 şehit vermişiz. Ve en alttaki gördüğünüz gibi çocuk. Çok kötü bir şey arkadaşlar. Şu an cidden duygulandık.
Artı çocuğun şehit tarihi yok.
Ulaş alabilirsin. Meçhul. İsmi neydi çocuğun? Meçhul.
Meçhul.
Meçhul isimli yani bilinmiyor.
Arkadaşlar çocuğun... Bırak. Bırak. Evet arkadaşlar, eskiden kalma için.
Zaten tarihi de bilinmiyor.
Kaldığı için. Ve arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi eskiden mezara koymamıştılar. Şimdi yeni mezara koydular ve ne zaman öldüğü tarihi belli olmadığı için sadece ismi yazıyor. Gördüğünüz gibi.
Bir dakika gelsene kamerana.
Bir dakika. Gördüğünüz gibi çekil Ulaş. Çok küçük bir mezar. Büyük ihtimal.
Evet, burada İsmail Hüseyin. Allah rahmet eylesin.
Ama bir dakika.
Hemen bir dua koyalım.
İki tane meçhul var.
Hemen bir dua koyalım.
Arkadaşlar bakın bunun ölüm şeyi var. Allah rahmet eylesin şehitlerimizi.
Dua okuyun beyler, ben de okuyacağım. Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Dua okuyup geleceğiz.
Bir saate baktık.
Başladın mı?
Durumumuz iyi diye.
Evet arkadaşlar, şehitliğimize dualarımızı okuduk.
Allah rahmet eylesin bebekleri.
Evet, Allah rahmet eylesin arkadaşlar.
Çocukları.
Ya bir dakika gel. Bir şey olmaz inşallah.
Yapma yapma, karışma karışma, hayır.
Yo yo yo. Karışma karışma kaz karışma.
Muhtemelen ışıklandırmadır.
Kanka işte ışıklandırma da neyse.
Yapma.
Hayır, sağ ayakla çık.
Sağ ayakla çıkmaya gerek yok. Sağ ayakla girelim de.
Çıkanla.
Çok değişik yerler
Buraya muhtemelen çeşme yapılacak.
Oraya motor geldi miydi biz daha önce o yokken?
Vardı.
vardı.
Var.
Hadalsan kertenkele kaçmıştı. Buradan girelim. Dümdüz gidelim, içeri girelim tekrar.
Arkadaşlar tekrar geldiğimiz yere gidiyoruz. Muhtemelen arkadaşlar.
Şuraya daha sonra girmeyi planlıyoruz.
Şurası çok çok özel bir yer. Orada bizim tarihi anılarımız var.
Hatta bence şimdi girelim mi beyler?
Bence başka bir videoda gelelim.
Bence şimdi girelim. Başka videoya gelemeyiz.
Bence şimdi içeriği daha iyi tanıtalım.
Hayır hayır, gelin girelim.
Tamam.
Beyler muhtemelen paranormal olay videosu cuma günü gelecek. Bu bugün.
Bu sadece tarihi eser videomuz. Daha paranormal olay yaşanmaz sanırım burada.
Büyük ihtimal. Aslında burada da yaşanabilir eski şehrimizin ruhu
Paranormal olay yok ki burada.
Bir bak
Gece gelirsek
falan olabilir.
orayı esas al.
belki.
Al tut biraz burada. Bekle bekle. Buraya kaç.
Göster orayı.
Tamam. Hayır öyle değil, öyle değil.
Tam beyler hadi.
Tamam. Orayı kapat kapayı.
Orayı da göster. Burayı da koyabilirsin ya da büyüt iyice.
Az önce girdiğimiz mezarlık.
Sallama burayı. Tamam. Küçült. Devam edelim.
Arkadaşlar bu arada kanalın ismini neden Nova Prospekt yaptığımızı ama Nova Cyprus yaptığımızı anlatalım. Aslında birazcık özentilik yapmış olabiliriz çünkü kanalımızın gelişmesini istiyoruz.
Evet arkadaşlar.
Onun için Nova olarak koyduk.
Bir dakika. Arkadaşlar Nova Prospect'ten baktık.
İnşallah bizi Yavuz abi izliyordur.
Evet. Yavuz abiye buradan selamlar. Arkadaşlar Yavuz ne lan? Can Yavuz soy ismi o.
Tamam, Yavuz deyince bir şey olmuyor.
İşte aynen. Nova Prospect'ten aldık arkadaşlar. İsim belirtileriniz. Belirti ne ya? Neyse burayı şey yapacağım. <laughs> Evet arkadaşlar, isim önerileriniz varsa yorumlarına bekliyoruz.
İsim önerilerinizi bekliyoruz.
İsim önerilerinizi de konuşamadım. <laughs>
Gelin bey şu kapıya bakalım. Birkaç kilidi.
İsmimiz güzel değil arkadaşlar. Cidden biz de biliyoruz.
Kapalı lan. Kilit var.
Özentilik de yaptık. Yani bir şey demiyoruz. Burayı six.
Açmayı dene.
Giremeyin.
Giremedim.
Arkadaşlar özür dilerim.
Evet arkadaşlar devam edelim.
Küfür et.
Sanırım şu kiliseydi. Şu günah çıkartmak için.
Dur bir.
Dönermiş mi? Gel gel buna gel. Gel buraya.
Arkadaşlar herhalde burada günah çıkartmak için papalarla konuşurdular. Bence ben öyle düşünüyorum. Kapısı da kilitli mi diye bakacak.
Olabilir. Kilitli değil.
Eğer açıksa bakıyoruz.
Vallahi değil. Oh be. Arkadaşlar size çok güzel bir yer daha göstereyim.
Ve bu lütfen bu beğeni gelsin çünkü sizin için.
Belki ilk önce dışarısını gösterelim.
Tamam bir gösteririz onu. Ulaş bir gel. Ulaş bir gel, bir konuşma yapacağım.
Dur bir. Şurada kapısı var, şu kilitli.
Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bugün bir sürü yere gittik. Bize yorumlara numaranızı atmayı unutmayın. Size arayıp konuşabiliriz. Bir video çekebiliriz. Yorumlarınızı esirgemeyin çünkü yorumlardan şarkı falan da düşünüyoruz arkadaşlar. Kötü olduğumuz şeyleri veya da iyi olduğunuz şeyleri yorumlarda belirtin. Ve like atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar.
Dene bir. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Zorlama.
Zorlama.
Zorlama değil kazın, pastan o gitmiyor.
Hay bece tahta yerleştir.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kim geliyor beyler benimle?
Allah'ın izniyle geldik.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Galiba senin dediğin gibi bir yer Kemal arkadaş. Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim.
Beyler sakin.
Tam kötü bir şey değil, güvercin, sakin ol. Yuvası var orada. Gördüğünüz gibi zaten kabuklar falan var, yumurtalar düşüyor.
Günah çıkartmak için kullandıkları bir yer olsa gerek.
Büyük ihtimal. Gel, gelin.
Arkadaşlar galiba inşaatçı geliyor.
Gel gel baş gel. Hep tellerle falan.
Çok kötü bir şey kokuyor.
Arkadaşlar size Kıbrıs'ın bir tane anısını anlatabilir miyim? Ulaşmadan şey biraz.
Belki. Ha bir dakika, lütfen bir dakika.
Burada böyle bir şey buldum.
Onu zaten biz koymuşuzdur büyük ihtimal yani. Şimdi yaşayan kişiler.
Şurada resimler var.
O resimleri göstereceğim işte arkadaşlar. Çok eskilerden kalma. Bakın bakalım üzerinde şey yazıyor mu?
Yok.
Zamanı. Zaman olsaydı çok iyi olurdu arkadaşlar sizin için de. Gördüğünüz gibi silinmeye başlamış artık resimler. Al.
Ve buranın çok büyük bir zenginliği var. Arkadaşlar burada size Kıbrıs'ın bir hikayesini anlatmak istiyorum.
Gel içeride anlatalım en iyisi.
Geri içeride anlatan her zaman hikayeleri içeride anlatırız. Öncelikle arkadaşlar size söylemek istediğim, buraya geçelim. Öncelikle arkadaşlar size söylemek istediğimiz şey, Kıbrıs bundan
Hayır buraya gel güneşe.
Daha iyi.
milattan önce birkaç yüzyıllar hatırlamıyorum. Deniz yükselmişti ve Kıbrıs altta kalmıştı. Ondan sonra Venedikler buraya yerleşip bu harabeleri yaptı. Bunun için bunun değeri çok önemlidir. Bu kuş da bizi bir rahat bırakmadı. Selamünaleyküm abi.
Arkadaşlar.
Hi guys bro.
Selamünaleyküm.
Selamun aleyküm.
Arkadaşlar biraz ses çıktı ama o da bir can, onun için ellemiyoruz.
Evet. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Hayır hayır bitirme videoyu.
Videoyu bitirmeyelim.
Hayır hayır bitirme.
Tam o zaman arkadaşlar devam ediyoruz.
Arkadaşlar bir de ben bir şey demek istiyorum. Videoyu durdurabilir misin? İnşaatçılar geliyor.
İnşaatçılar geliyor.
İçinde neler yapıyorlar?
Nasıl gir lan?
Çık hadi çık. Çık çık çık.
Run.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Ne oldu?
Kamera diyor ama boş ver. Gel. 24 saat. Geliyor geliyor, ulaş koş ulaş koş.
Siktir. Araba geliyor.
Hem araba da geliyor. Dur tamam, video.